Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi nedir? Sevdiğiniz kişiyle aranızda sıcaklık olmasını sağlayan bir işlemdir. Bu işlem çok iyi ve tatlı, güzel, olumlu sonuçlar getiren bir işlem. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Hem sizin hem karşı tarafın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve 20-25 gün sonra her şeyin düzelip yoluna girdiğini göreceksiniz. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan gelen herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek şartımız Ercüment Hocam'dır takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere aile içindeki sıkıntı, problem, sorunları çözebilmeniz için yapmanız gereken bir işlemi anlatacağım. Bu işlem aileniz içindeki bütün sorunu, her şeyi ortadan kaldırır. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sorun, problem ortadan kalkacaktır. Görüntünün bulanık olması önemli değil. Yapmanız yeterli. Ve aynı zamanda üzerinizde farklı bir şey var mı yok mu diye baktırmak isterseniz ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bunu da Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum. Eğer yaptırmak isterseniz bekliyorum arkadaşlar. Bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyoruz. Merhaba değerli dostlar, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kara büyünün nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kara büyü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bozulması da zor olan bir büyüdür ama deniyoruz şansımızı. Bir ihtimal bozabilirsek bizim için olumlu oluyor. Bu yazdığımız yerde, aşağıdaki nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir kardeşlerim. Eğer ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de varsa bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz. Allah'a emanet olun.